Merhabalar, Enteresan Dünya kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Ayasofya hakkında bilinen on iki tane sırlı durumdan bahsedeceğim. Tılsımlı olduğu düşünülen kapılar, kıyamet tarihinin yazılı olduğu söylenen sütun ve Hazreti Meryem'in gözyaşı ile Ayasofya'nın okudukça keşfedecek, keşfettikçe seveceğiniz onlar, onlarca sırrı vardır. Yüz, yüzlerce yıllık tarihe onlarca hikaye ve efsane sığdıran güzeller güzeli Ayasofya hakkında az bilinen on iki sırrı sizin için sıraladım. Birinci sır. Kutsal kase ile birlikte kaybolan papaz. Hristiyan inanışına göre derlediğim bir sır. Ayasofya efsaneleri arasında en çok şaşırtanı kutsal kase ile kaybolan papaz. İstanbul'un fethi sırasında Ayasofya'da vaaz veren papazın kasenin Müslümanların eline geçmemesi için bir kapıdan geçip kaybolduğu söyleniyor. Efsaneye göre papazın kapıdan geçtiğini gören Müslümanlar arkasından koşsa da kapının dümdüz bir duvara dönüştüğünü görüyorlar. Papazla ilgili söylenen bir başka rivayet ise İstanbul Hristiyan dünyası tarafından geri alınırsa kapı açılıp papazın kaldığı yerden vaazına devam edeceği yönünde. <coughs> Yani efsanenin gerçek olup olmadığı muamma ama Hristiyan inancına göre bir efsane. İkinci efsanemiz Hazreti İsa'nın kutsal emanetleri Ayasofya'da. Ayasofya'nın en etkileyici sırlarından biri de Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği haç ve kullanılan çivilerin gizli bir bölümde bulunması. Anlatılana göre Kudüs'ten getirilen bir emanetler Ayasofya'da gizli bir bölmede saklanıyor. Bu emanetlere Ayasofya'nın ev sahipliği yapmasındaki sır ise Hazreti İsa'nın kırk bin yıl sonra dünyaya ineceği yerin Ayasofya olduğuna inanılmasıdır. Üçüncü sırrımız Hazreti Meryem'in gözyaşlarıyla delinen sütun. Namı diğer ağlayan direğin bir zamanlar Meryem Ana'nın evinde olduğu söyleniyor. Hazreti İsa'nın yakalandığını ve işkence edildiğini duyan Meryem Ana gözyaşlarına boğulmuş ve akıttığı yaşlar bir sütunu eritmiş. Ayasofya yapılırken bu sütun Ayasofya'ya getirilmiş ve kilise bu sütunla kutsanmış. Kutsal olarak, kutsal olarak görülen sütun hakkında pek çok hikaye bulunuyor. Günümüzde Ayasofya'yı ziyaret edenler Meryem Ana'nın gözyaşıyla oluşan deliği parmaklarıyla çeviriyor ve dilek diliyor. Sütun bu sebeple dilek sütun olarak biliniyor. <coughs> Dördüncü sırrımız, bu İslam dünyası ile alakalı olan bir sırrımız. İslam dünyasını sembolize eden levhaların sırrı. Ayasofya'da İstanbul'un fethiyle birlikte camiye dönüştürülmesinden sonra bir İslam mabedi atmosferi yaratmak için pek çok İslami motif eklenmiş. Bunların en önemlisi ise elbette Ayasofya'nın kubbesinde yazılan Allah göklerin ve yerin nurudur ayeti.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte dört halifenin isimlerinin yazıldığı levhalar ise İslam mabedi yaratılmasına büyük rol oynuyor. Öyle ki bir dönem müzeye çevrilmek istenen Ayasofya'dan levhalar çıkarılmak istense de bu istek gerçekleştirilememiş. Çünkü levhaların kapıdan geçmemesine imkan yokmuş. Kapılardan büyük olan levhaların bu kadar büyük olmasının gerçek sebebi ise zaten buymuş. Beşinci sırrımız kıyametin tarihi. Ayasofya ile ilgili inanışlardan biri de sütunların birinde kıyametin kopacağı tarihin yazması. Yapının güney girişindeki kapıdan girildiğinde üçüncü sütunun üzerinde Hazreti Hızır tarafından kıyametin ne zaman kopacağına işaret eden bir tarih bulunuyor. Sütunun üzerinde tam olarak şöyle yazıyor. on sekizinde Yevmi Pazar, sene bin otuz sekiz. <coughs> Altıncı sır. Ayasofya'daki tabutun sırrı. Ayasofya'nın kıble kapılarından yer alan alanın içerisinde bir tabut bulunuyor. İnanışa göre bu tabut yerinden oynatılırsa Ayasofya'nın yıkılacağı düşünülüyor. Kraliçe Sofya'ya ait olduğu bilinen tabutun üzerindeki kubbede ise dört melek figürü bulunuyor. Azrail, İsrafil, Cebrail ve Mikail meleklerin figürleri ile tabut arasındaki ilişki incelendiğinde tabutun yerinden oynatılması halinde Ayasofya'nın yıkılacağı düşünülmeye başlanmış. Yedinci sırrımız taş kesilen balıkların hikayesi. Ayasofya'ya gittiğiniz imparatorluk, kapı, imparatorluk kapısının önünde yer alan balık figürünü görmüşsünüzdür. İçerideki her şey gibi onların da bir hikayesi var. Anlatılanlar Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul kuşatması sırasında Ayasofya'daki papazların balık kızarttığını söylüyor. Tavada kızaran balıklar ise İstanbul'un fethedildiğini anlayınca kızgın yağın içerisinden çıkarak taş kesiliyor. Efsanenin gerçek olmaması tabii ki sizin yorumunuza kalmış. sekiz. Ayasofya'nın kıble yönüne çevrilmesi. Anlatılanlara göre Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra cuma namazını Ayasofya'da kılmak istiyor. İmamlığını da yaptığı namaz sırasında iki kez namazı bozuluyor. İlk, ilk, ilk iki tekbirin ardından üçüncü tekbiri aldığında cuma namazını ancak kıldırabiliyor. Cami ahalisi bunun sebebini sorduğunda ise şu cevabı alıyor. İstedim ki namaz sırasında bana ve bütün cemaate Kabe görünsün. Bu niyetle birinci ve ikinci tekbirde Kabe görünmeyince namazı bozdum. Ancak üçüncü tekbirde gözlerimin önüne Kabe geldi diyor. Akşemseddin ise olayı şöyle açıklıyor. Hazreti Hızır saf tutmak için gelirken terler direke, yani Meryem Ana'nın ağlayan sütununa parmağını soktu ve Ayasofya'nın yönünü kıbleye doğru çevirdi. Ondan sonra da namaza durdu. Böylece padişah üçüncü kez tekbir getirdikten sonra Kabe'yi tam karşısında gördü.
Dokuzuncu sırrımız. Şeytanın hapsedildiği yer Ayasofya. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi görevini Akşemseddin Hazretlerine veriyor. Cuma namazına yetiştirilmeye çalışan Ayasofya'da ne kadar çaba gösterilirse gösterilsin ilerleme olmayınca Akşemseddin bunun sebebi olarak şeytanın işçilere verdiği vesvese olduğunu anlıyor. Bunun üzerine dua edip Allah'a yakaran Akşemseddin'in duaları kabul oluyor ve Allah şeytanı Ayasofya'daki bir mermere hapsediyor. Kapıların tılsımı. onuncu sırrımız. Bu kadar efsane arasında Ayasofya'ya giden, herkesi büyüleyen gösterişli kapıların da bir hikayesi var elbette. Ayasofya'nın birbirinden heybetli üç yüz altmış bir kapısı bulunuyor. Ancak yüz biri diğerinden büyük olan kapıların tılsımlı olduğu söyleniyor. Çünkü bu kapılar her zaman sayısa ortaya fazladan bir kapı daha çıkıyor. on bir. Deisis mozaiğindeki sır. Mozaikleri ile göz dolduran Ayasofya'ya <coughs> bin iki yüz altmış dört yılında bir Deisis mozaiği yapılıyor. Bu mozaikte yer alan Hazreti İsa figürünün ise gerçekten İsa olmadığı söyleniyor. Bunun sebebi ise mozaikte yer alan İsa figürünün sağ kaşı üzerinde yer alan yara izi. Yara izi on bir sayısını işaret ediyor ve bu izin aslında Pisagorcu tarikat üyesi Apollon'a ait olduğu biliniyor. Peki mozaikte neden Apollon var derseniz cevabı basit. Zorla Hristiyanlaştırılan paganlar mozaiğe İsa figürü yapıyorlar, görünseler de aslında Apollon'un resmi, resmini çiziyorlar. on iki. Pençe nişanı. Son sırrımız. Ayasofya'nın güneydoğu tarafındaki kubbelerden birinin desteğinde yerden tam altı metre yükseklikte bir iz bulunuyor. Pencereye ya da büyük bir elle benzetilen iz hakkında çeşitli söylentiler var. Bunlardan biri Fatih Sultan Mehmet'in atının korkması sebebiyle bu sütuna elini dayaması. Atın hareketinin ise bu sütunu tahrip ettiği söyleniyor. Hikayeyi cezbedici kılan ise yerin altı metre yüksekliğindeki bu bölge ata ulaşması çok zor bir yerdir. Evet arkadaşlar, e, Ayasofya ile ilgili bir sürü sır olmasına rağmen ben içerisinde derleyip on iki tane sırrı sizlere aktardım. Videomuzu beğenmişseniz like tuşuna basınız. Daha yeni, daha kaliteli videolar hazırlamamız için de kanalımıza abone olmayı ve fikir belirtmeyi unutmayınız.